Tamam. Şu an İzmir Kiraz Suludere Köyü Karabağ mevkindeyiz. Ee, buradan Fevzi Hoca'ya selamlar. Hayırlısıyla suyumuzu çıkardık. Allah ondan razı olsun. Suyumuz bu şekilde. Ee, kuyu derinliği üç yüz metre. Pompamız da yüz seksen metrede çalışıyor şu an. on iki buçuk beygir, on yedi kademe pompa attık. Şu an tam tamına gördüğünüz gibi iki buçukluk su alıyoruz. Ee, daha yüksek beygirde pompa atmış olsaydık daha fazla su alacaktık. Ee, sondajcıların söylediğine göre de yaklaşık zaten üçlüğün üzerinde suyumuz var. Bize bu kadar yeterli. Allah'a şükür. Ee, suyumuza kavuştuk. İnşallah Allah herkese böyle sular nasip eder. Allah Feyzi Hoca'dan Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Bize nasip oldu böyle bir su. Manzara şu şekilde. Babam burada.
Ya ben çekme oğlum ya.
Olsun ya.
Allah çekme ya.
Akan suyumuz da bu. Suyumuz bu şekilde akıyor. Ha, pompamız da bu arada yaklaşık üç saattir bu şekilde akıyor. Ara ara bulanıyor suyumuz. Ama su gayet güzel. Her şey için teşekkürler. İyi günler, hayırlı günler.